Tekrardan merhabalar. Bugün stoklar modülünün altında stok bakiye raporu kısmını inceliyor olacağız. Böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Stok kodunda yanındaki üç noktaya tıkladığımda stok sabit rehberim geliyor. İlgili stoğumu seçiyorum. Ve dümdüz böyle rapor diyorum. Seçtiğim stoğun ölçü birimi ve bakiyesi karşıma geliyor. Bu raporu farklı formatlarda alıp kaydedebilirim. Daha detaylı bir raporlama yapmak için grup kodlarını kullanabilirim. Genel kısıtlar kısmı yine raporumuzda buradan daha detaylı filtreleme vermek için kullanabiliriz. Stoğumuzun bulunduğu farklı depolarda yine raporlamalar alabiliriz. Hareket görmüş stokları bu rapora dahil edebiliriz. Bakiyesi sıfır olanları da buraya dahil edebiliriz. Ya da bir bakiye aralığı buradan belirtebiliriz. Şubeler dahil seçeneğiyle şubeleri de bu raporlamaya dahil edebiliriz. Rapor alanları kısmı örnek olarak alış fiyat bir ve alış K D V oranının raporunu almak istiyorum. Bütün ürünlerde. Gördüğünüz gibi program bunun bana bir listesini oluşturuyor. Aynı şekilde buradan da bu raporu yazdırıp farklı formatlarda kaydedebiliyorum.